Evet, bugün en zor gülmeme videosuyla karşınızdayım. Hem sizler için hem de benim için. Çünkü bugün direkt internetten komik videolar alacağım. Aynen öyle. Ve bu benim için de aşırı zor olacak. Kesin güleceğim. Ve ne kadar çok gülersem Discord'dan da o kadar kişiye Robux hediye edeceğim çekilişle birlikte. Tamam, biliyorum Roblox yasak ama bu benim Robux göndermeme engel değil arkadaşlar. Roblox açılana kadar ben yine de hediyelerinizi göndermeye devam edebilirim. Vakit kaybetmeyelim. Like'ınızı atın, abone olun, arkanıza yaslanın. Videoya geçelim artık. Evet, o zaman hazırsanız gelin başlayalım. Biraz daha rahatlamak açısından şöyle şapkamı çıkartacağım arkadaşlar. Aynen öyle. Başlıyoruz. Babama yardım ederken en ufak hatamda babamdan gelen kelimeyi iltifatlar. Umarım çocuğun babası çocuğa sövmez. Evet, başlatıyorum. Aha. Aa! Abi çok iyi ya. Oraya bir daha alacağım. Bunlar ne suluyor lan? Anlayamadım. Çocuk babasını suluyor bak. Aha, anime. Çok izlemiyorum ama anlarım herhalde. Aa. Oha. Oha. Çok gerçekçi. Mantıklı ama figür yandı maalesef, evet. Ocakta eridi figür. Brawl Stars'ta hesabımı çalan çocuğu buldum. Ne oluyor lan?
Hatırladın mı lan beni?
Aha.
He? Hatırladım. Ne yaptım ben sana?
Hmm, hayır, buna gülemem, buna gülemem. Ama çok zor. Videolar çok zor. Videolar çok zor. Evet, devam. Bu ne? Kavga mı var lan?
Que fenomenal.
Aha. Kavga var. Vallahi kavga var.
Sensacional. A periquita dela no meu.
A ne olacak?
Ai, ai, que legal.
Tahmin etmeliydim. Tahmin etmeliydim. Evet, bu bir gülmeme videosu. Tabii ki de kavga olmayacak. Evet, burada merdivenler var ve merdivene bir yazı yazmışlar. Lütfen buraya oturmayın. Erkekler nasıl yemek yapar? Evet, gelin bütün erkekler cemiyeti olarak bunu öğrenelim. Evet, kadınlar da izleyebilir. Onlar da eminim ki bizim nasıl yemek yaptığımızı merak ediyorlardır. Evet, gelin başlayalım. Aa, oğlum ne yapıyorsun? Lan ölçüyor bir de. Metreyle yemeği ölçüyor. Hayır, hayır. Ne yap lan? Silikon tabancasıyla bal sıkıyor. Aa.
Aa! Aa! Çöpe attı nimeti. Aa! Aa! Lan ne yapıyorsun? Aa! Yok ee, hanımefendiler, beyler, bayanlar, böyle yemek yapmıyoruz. Aa, haberiniz olsun. Beyler aslında böyle yapıyoruz. Kadınların öğrenmemesi gerek, unutmayın. Hayır hayır hayır, böyle yapmıyoruz. Kesinlikle böyle yapmıyoruz. Hayır hayır tabii ki de. Evet, bugün dünyanın en iyi inşaat firmasıyla tanıştım. Hello Kitty İnşaat. Kitty İnşaat. Bu ne oğlum? Duvarda Hello Kitty var. Kimin apartmanı lan bura? Bura kimin apartmanı? Derhal yorumlardan bana ulaş. Testo Taylan gibi sana ev ziyareti yapacağım. Devam. Kedi ve PlayStation kolu. Keşke benim kedim de bu kadar uslu dursa ya. Benim kedim böyle durmuyor arkadaşlar. Evet. Direkt ısırıyor. Sevdirmiyor kendini kolay kolay. Yani sevdiriyor da oyun oynayamıyorsunuz. Direkt hayırdır lan oluyor böyle. Gene ne izleyeceğim ben? Ben gene ne izleyeceğim? Bu ne?
T-Rex'ler koşun komutu geldi. Katılımcılar bütün güçleriyle yarışa başladı. Görüntüler Amerika Birleşik Devletleri'nden.
Oğlum bu ne lan? Cidden böyle bir şey var mı? Şuna bak.
Washington eyaletine bağlı Auburn şehrindeki hipodromda
Şunlara bak. Şu adamın kafası açılmış. Eleyin onu. Diskalifiye olsun. Kafası açık bunun.
T-Rex Dünya Şampiyonası yarışları düzenlendi.
Ana çocuk var.
iki bin on yediden bu yana düzenlenen yarışa her yaştan onlarca kişi katıldı.
Oha.
Farklı yaş kategorilerinde birbirleriyle yarıştılar.
Bence bu bizim ülkede de yapılmalı ama kostüm giymelerine gerek yok, evet. Birisi Topkapı Saray Müzesi'ne bir yıldız vermiş. Çok eski şeyler var içeride. <laughs> Mevcut ekonomik durum. Aa evet. Oğlum bunlar kaç kuruş oldu lan acaba? Ben çocukken bunlardan çok yiyordum. Böyle altın para diye şey yapıyordum. Heves yapıyordum. Ah be. Ama acaba kaç lira oldu şu an? Evet, şimdi karşımızda ise böyle bir tabela var. Bu tabelanın ne anlama geldiğini ben bilmiyorum. Ve galiba bu abi de bilmiyor. Ama birebir aynısını yapmayı nasıl başarmış ben de anlamadım. Helal olsun. Devam. Bu ne? Şey, teli ısıtacak, kalp yapacak. Ateşli kalp yapacak. Ay, a. Evet, sıradaki videomuz. Oha, o kedi nasıl öyle atladı lan? Normalde kediler düz atlar, bu çok sağ sola atladı. Sanki gerçekten Sonic arkasından tokat atmış gibi atladı. Devam. Bu ne? Yarış galiba, yarışıyorlar. Lan! Adam uçtu. Lan adam uçtu, alo. Alo. Adam uçtu, adam. A.
Kimin uçaktan arabayla atlama planını yaptığını merak ediyorum. Evet, hoverboard sürebilen bir baykuş. Vay be. Vay be. Ama bence bunu uzaktan kontrol ediyorlardır, gerçek değildir. Aynen öyle. Bu oğlanı hayvanat bahçesinde gördüm ama bu onun ilk günüydü. Gerçekten ilk günü mü lan? Şuna baksana. Böyle duruyor bak. Böyle. O kadar çekingen duruyor ki. O kadar çekingen duruyor ki. Evet, galiba gerçekten de hayvanat bahçesindeki ilk günü. Yarım saat boyunca ders çalıştığımda ben. Daha güçlü bir kask yapmak için sekiz saatimi oyunda harcadığımda ben. Evet, bu doğru. Minecraft'taki ilk gecen. Minecraft'taki ilk gece mi? Üstünü toprakla kapatacak değil mi? Yerin altına saklanacak. Zombiler yemesin diye. Aynen. Ben de böyle yapmıştım ilk. Çok korkmuştum ama ya. İlk defa oynadığımda. Ah be. Evet, devam. Ne olacak bilmiyorum. Bu videonun ne olduğunu bilmiyorum. Yapmayın. Hayır. Evet, yapay zeka ile üretilmiş bir video. Balık çalan kedi. Koş. Yapabilirsin. Yapay zeka mükemmel bir şey. Devam. Bu ne? Uu, roket mi yolluyorlar? Aha. Aa. Lan. Lan. A. Oğlum kaçsanıza. Patlayacak mı o? O patlayacak mı? Devam. Sünger Bob.
Here's that rubber Mister Krabs wanted me to get.
Orada ne var lan? Ya. Uzun zamandır görmüyordum. İyi ki de görmüyordum ama bugün maalesef gördüm. Devam. Minecraft. Ne yapıyor? Maden yapıyor. Ne olacak ki? Hayır, şu an ne olabilir? Aa, geri dönüyor. Hayır. Geri dönme. İleride elmas olabilir. Devam et. Aa! Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ya ne alaka? Ne? Devam. Şey oyunu bu. Diş işte. Dişe basıyorsun. Yanlışa basarsan elini ısırıyor.
Yes. Yes.
Abi sakin ol, sakin ol. Beyblade. Of, çok seviyorum ya. Aha. Woo! Çok iyiydi lan. İkisini birden attı. İkisini birden attı.
Adam. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Roblox'ta vergiden kaçma oyunu yasaklandı. Bir Türk oyunuydu. Roblox'un izin verdiği oyuna bakın. Vergi dolandırıcılığı Tycoon. Illegal Experiences. <laughs> Buna gülerim ya. Buna gülerim bu harbi. Bu harbi o kadar saçma ki. Sırf bunun için çekiliş de başlatırım. Güldüm abi, ben buna gülerim. Ama komik olmasına değil, saçma olmasına gülerim. Devam. Coca-Cola. Ne olacak? Üstümüze gelecek. Yeah my boy. İşte bu. Mükemmel köpek ya. Bundan istiyorum ben. Devam. G T A beş oynuyor herhalde. Ters şeritte niye sürüyorsun o? Oyunu sileceğim. Neden, ne oldu? Acaba yarış oyununda bir insanın başına ne gelebilir? Niye yukarıya oyunu sileceğim yazdın ki? Ee? İkinci mi? İkinci oldu bir de. Üstüne çıkan araba birinci oldu, adam ikinci oldu. Sil. Sil kardeşim, oyunu silebilirsin. Seni destekliyorum. Evet, bir maymunla bir insan. Ne olabilir? Oha, saça bak. Maymun da benimle aynı tepki verdi, evet. Huh, evet, bir kaplumbağa. Hadi. Vur. Vur. Niye gol atmadı? Keşke gol atsaydı. Çok heyecanlanmıştım. Keşke gol atsaydı. Gol atmasını o kadar çok beklemiştim ki. Evet, kurbağayı serbest bırakın yazmışlar. Ne yap? Niye kurbağa? Ne oldu kurbağaya?
再叫一个，
Ne yaptınız lan kurbağaya? Ana, sese bak. Sese bak. Nasıl sinirleniyor?
叫一个。
Bu ne lan? Kedi gibi, bebek gibi. Nasıl ses bu? Ben kurbağanın böyle ses çıkardığını bilmiyordum. Evet, bir Fall Guys videosu.
Zach.
Oha. Oğlum çocuk haritanın dışına fırladı lan.
Ring ding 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 ring ding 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 ding.
Çocuk kendi ağzıyla edit yaptı be. Evet, yine bir yarış oyunu vakası. Bakalım ne olacak. Evet, tahmin ediyorum şu yukarıdaki araba takla atacak. Ve evet. Oha. Ne? Hangi yarış oyunu oğlum bu? Bir de düz durdu. Hala da birinci. İnanılmaz. Gerçekten şans ya. Bu, bu şanstır, başka bir şey değil. Evet, fareyi zorla çalıştıran kuş. Gir lan içeriye. Pardon, hamster. Bununla da hamster, evet, fare değil, doğru.
Kuş çeviriyor bir de ya gagasıyla, manyak. Evet, bir C S G O videosu. Bakalım ne olabilecek? Yani ne olabilir? Evet, arkadaki müzikten anlayabiliyoruz ki berbat bir şey olacak. Lan. Evet. Ah, tahmin etmeliydik. Ya da vazgeçtim. Bir insan bunu nasıl tahmin edebilir ki? Oyuna bu arabayı nasıl soktunuz oğlum? Oyuna Renault'u nasıl soktunuz? Biri bunu bana açıklasın. Evet, sıradaki video. İki tane çocuk var. Başlatıyorum. Evet, bu kadardı. Evet, devam. Bakalım bu abimiz bize neler söyleyecek.
If you're in your early twenties and you're not making at least fifty thousand dollars a year,
Ne? Diyor ki eğer yirmi yaşınızın altındaysanız ve yıllık elli bin dolar kazanmıyorsanız
you need to watch this video.
bu videoyu izlemeniz lazım. Hadi izleyelim ve bunun sayesinde yıllık elli milyon pardon elli bin dolar kazanalım, evet. Niye böyle bir Niye böyle bir video yaptın ki? Neden yani? Evet, artık yılda elli bin dolar kazanabilirsiniz. En atletik LoL oyuncusu. Eğer hala aranızda oynamayan ya da oyunu bilmeyen varsa lütfen bulaşmayın. Evet, üç boyutlu yazıcı. Hayalim ya, ben istiyorum üç boyutlu yazıcı. Ne basıyor lan? Aa, aa, çok kötü ya. Eğer bir şey basarken, örnek veriyorum, figür basıyorsunuz ya. Burada herhalde bir kadın karakterin figürünü basıyor. Düşüyor. Sonra full malzeme boşa gidiyor, böyle oluyor. Ay çok kötü ya. Of. Figür ayak uçlarının üzerine durmasaydı belki biraz daha basit olabilirdi ama yok ya, düşer abi. Aşırı sıcak bir şey o çünkü, hemen devrilir yani. Evet, birisi bıçak dövüyor. Aynen, hançer hançer dövüyor. Hangi oyun lan bu? Aa! Aha. Evet, at at at, evet. Şu an ortam daha güvenli, evet. Devam. Bu ne? Çizgi film herhalde. Foxy'den nefret ediyorum. Foxy'den nefret ediyorum. Bu ne? Hamburger. Ne yapıyor? <laughs> Neden? Evet, bir drone. Oğlum bu bayağı pahalıdır lan. Kocaman bir şey.
İçim gitti lan. Oğlum içim gitti lan. O kaç paradır var ya. Ay içim gitti ya. Bu ne? Bu nasıl bina lan? Bina şeye benziyor. Çocukken resim çizmeyi bilmezsin ya, böyle bir dikdörtgen çizersin. Böyle full pencere çizersin. Üstüne kare çizersin. Çizimden anlamadığın için. Aynı o öyle bir eve benziyor. Hangi mimar yaptı oğlum bunu? Ha, yıkıyorlar zaten. Yavaş yavaş. <laughs> Minecraft yeme sesi koymuşlar. Binanın üstten yıkılması çok mantıklı. Oo. Hop. Aa çok iyi lan. Bizim burada da üstten yıkıyorlar mı acaba? Ben hiç denk gelmedim. Bizim burada direkt alttan kırıp binayı deviriyorlar diye biliyorum. Herhalde var ya, üstten de yıkıyorlardır. Devam, bir Minecraft videosu, evet. Ya gene tahmin ettiğim şey çıkmasın da. Bu ne? Aa çakıl, kolay gelsin. Oğlum bu ne? <laughs> Çok iyi. Aa. <laughs> Mal. <laughs> Çok iyi ya. Of çok iyi. Kim yaptıysa çok iyi olmuş. Of mükemmel ya. Evet bu ne? Ha, deney. Siyah balonu güneş ışınıyla patlatacaklar. Evet. Evet. Doğru. Patlar ki. Beyazı patlatamazsın ki. Siyah ışınları çekiyor. Beyaz yansıtıyor. Patlamaz ki. Irkçılık. Güneş ırkçı. <laughs> Ne alakası var ya? Ya ne alakası var? <laughs> Bu ne?
Honey bun, sugar plum, pumpkin.
Bebeğin biberon, biberonuna benzin koyuyorlar. Vay be. Evet, B M W simülatör. Bakalım ne olacak. Of, hiç sevmiyorum şöyle adamları ya. Arkadan durmadan sıkıştırıyor, selektörü yakıyor ya. Durmadan iki yüz elli ile giden adam. <laughs> Duvara, bariyere kafa atıyor. Kesin sonunda kaza yapacak, o kadar belli ki. Yol verin şu adam artık be. Bak kaza yapacak, izle. Hop. Yani belliydi. Eskiden B M W'yi çok severdim de şu an yok abi ya. Aslında biraz da Türkiye'deki sürücülerden kaynaklı. B M W gördüğüm zaman diyorum ki aman aman buna bulaşmayak. Aman. Artık arabaların markalarından o arabayı süren kişileri tanımaya başladım. Bu arabayı süren şöyle bir insandır çıkarımı yapabiliyorum artık. Evet, bir tane yengeci hoparlörün üstüne yerleştirmişler. Oğlum başta pişiriyorlar zannettim var ya. Yok, hoparlör bu arkadaşlar.
Woo! İşte bu. Evet, bu gerçek mi bilmiyorum ama bir tane kuşun, yani bir kuş türünün gagasına kamera yerleştirmişler internetli ve şu anda canlı yayında. Oha. Bu gerçek mi acaba? <laughs> Gerçekse çok iyi. Devam. Ne oluyor lan? O ne lan? Evet, anime kızı geldi. Senin yatağında uyuyabilir miyim diyor.
Can I
Evet, bakalım ne olacak.
tonight?
Evet, uyuyabilirsin. Ama Nether'daki yatakta. Garfield Jump Scare. Gülen kurbağa daha iyi. Devam.
Iguana.
Iguana.
Una iguana muy enojada.
Iguana. Iguana. Bu ne lan? Soldaki niye asker kılığına girmiş? Alman askeri bir de. Hayır ya. Ne olacak? Yeter. Yeter. Evet, harbiden tamam, bugünlük bu kadar. Yeter değil mi? Bugünlük bu kadar bence. Yeter. Şunu şöyle. Heh. Evet. Yeter. Evet, bugün internet üzerindeki videolara gülmemeye çalışmadım desek yalan olur. Biraz rahattım, güldüm, eğlendim çünkü bu stresli zamanlarda hepimizin gülmeye hakkı var diye düşündüm. O yüzden ben de gülmemeye fazla çalışmadım. Ama siz yine de çok güldüğünüz ve kaybettiğiniz videoları aşağıya yazabilirsiniz. Şu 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 saniyedeki videoya çok güldüm şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki de güldüğüm için Discord adresimde sizler için Robux çekilişi başlatacağım, haberiniz olsun. Yine açıklama kısmındaki linkten Discord sunucuma da katılabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ve bu mükemmel serinin devamı için de like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Like'larınız ve aboneleriniz benim için çok önemli. Ayrıca ekranınızda çıkan diğer videolara tıklayarak da kanalımdaki başka videolara da gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.